Selamünaleyküm değerli hayırseverler. Sizlerin bizlere emanet etmiş olduğunuz Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak şu anda Moğolistan'ın Bayan-Ölgii ilindeki yetim ve mazlum mağdur kardeşlerimizi sizlerin emanetlerinize takdim edeceğiz. Şu anda kömür ve battaniye, elbise yardımlarınızı buradaki kardeşlerimize evlerini tek tek gezip takdim edeceğiz. Buradaki kardeşlerimizin yüzünde tebessüm, sofrasında duaya vesile olan sizlerin Allah razı olsun. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları kabul etsin. Şu anda Moğolistan'ın Bayan-Ölgii ilindeki ihtiyaç sahiplerine sizlerin bizlere emanet etmiş olduğu kışlık kömür ve un, battaniye, elbise yardımlarımızı buradaki ihtiyaç sahibi mağdur ve yetim kardeşlerimize takdim edeceğiz. Buradaki kardeşlerimize yardım gönderin. Sizlerin Allah razı olsun. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları kabul etsin.